Çok güzel, çok şeker bir Gizem'imiz var.
Alalım mı diyorsun?
Alalım onu.
E hadi onu da alalım bari.
Yani katılmasa bile konuya, ki katılır. Gizem her konuya katılır. Ben istiyorum ki Gizem Keser Vuran aramıza gelsin diyorum ama hata mı ettim bilmiyorum.
Birazdan onu da...
Belki de daha <laughs> geldi.
Birazdan alalım onu çünkü tanıtımımızı yaptığımız özellikle çocuklardaki obezite diye konuşacağız.
Birazdan alalım. Evet. Şimdi
Ama şimdi Serap Hanım'la dolu dizgin gidelim.
dur gideceğiz gideceğiz. Bir telefonda arkadaşımız vardı. Ha Gizem gelsene canım, hoş geldin. Bu güzelliğinle. Biz seni alalım buraya.
Gel gel.
Şuraya otur, bizi dinle.
Otur sus dinle.
<laughs> Şimdi bir soralım başka telefonumuzda var mı
Gelince konuşacağım.
13 aylık bir çocuk vardı.
diye ama. Evet.
Özellikle hem şiddet
Şiddet de varmış. Fakat çok önemli bir şey söylediniz Serap. Dediniz ki bir aile danışmanına danışmadan kararı verme dedi.
Birliği, bütünlüğü yok. Devam, evet bir tabii. Yani orada bazen aileler biz çok evliliklerin, özellikle gençlerin evliliğine çok müdahaleci olabiliyoruz. Belki eşler birbirini seviyor ama dışarıdaki müdahaleler nedeniyle çok yıpranmış da olabilirler.
ki
Galiba onu söyleyecek.
Tabii.
hayır annelerimiz babalarımız yüzünden zaten bu noktaya geldik.
Dışarıdan müdahaleler nedeniyle de.
Onu biraz konuşalım. Yavrucuğum sen ismini vermiyorsun. Ben sana Leyla diyeyim, olur mu? Rahat edeyim. Leyla, alo.
Efendim buradayım.
Yavrucuğum ailen karıştı mı? Konularınıza, iletişimine, kocanla olan durumda ailenin rolü var mı?
Çok büyük. Ben eşimle baş başayken çok mutluyuz aslında.
Anlat, anlat. Bir örnek ver bize.
Birbirimizi çok seviyoruz. Çok güler yüzlüyüz ikimiz de. Ama dün çocuğu hastaneye götürdük. İğne yapılıyor. Orada babaannenin tek bir telefonuyla biz o iğneyi çocuğun kolundan çıkarıp eve geri döndük.
Dur bir dakika.
Anlamadım ya.
Dur.
Kan aldırmadık.
Tam anlat. Niye iğneye götürdün çocuğu?
Çok hasta, kusuyor sürekli. Hiçbir şey yemiyor, iştahı yok. Bu yüzden götürdüm. Kan alınacaktı, tahlil yapılacaktı bu çocuğa.
Ha, kan.
Ama engelledi o babaanne.
Yani tahlili mi engelledi?
Biz bu yüzden kavga ettik yolun ortasında.
Bir dakika. Kan alınıp tahlil olacaktı çünkü iyileştiremiyorsun. Tamam.
Babaanne engellemiş.
Evet.
Şimdi babaanne sana ne dedi? Yanında mı gidiyor?
Bana demedi, oğluna dedi. Benimle konuşmadı, oğluyla konuştu.
Ha.
Çünkü oğlu üzerinde çok büyük bir yaptırım gücü var.
Ne iddia ediyor? Çocuğun hasta değil mi diyor?
Yani oğlum diyor, aman getirin diyor, sakatlanır diyor. Gecenin bir yarısı niye götürdünüz? Doktorlar uykuludur diyor. Yapamazlar diyor. Bir şey olur. Bir kusma yüzünden götürülür mü? Bilmem ne yapılır mı?
Şimdi bir şey söyleyeceğim burada.
Bu yani.
Bir dakika.
Mesela bu.
Bakın
Doktor.
Aslında çok iyi niyetli iki tarafta.
Evet.
Yani çocuk için ortak kaygı çocuk. Yani çocuğa zarar gelmesin. Ama olayı bir meydan muharebesine döndürüyorlar. Çatışma alanı, birbirleri üzerinde tahakküm kurma ve çatışma alanı.
Evet.
o herhalde sahiplenme, güç bahsettiğiniz.
Evet. Yani orada çocuk aslında herkesin hastası oldu. Annenin, babanın, babaannenin, anneannenin.
Ama onun üzerinden birbirlerini ezme, güç gösterisi, zarar verme, incitme gibi yanlış davranışlar gelişmiş. Onun için bir terapist diyorum. Güzel bir şey söyledi. Ben eşimi seviyorum. Değil mi? Yanlış anlamadık.
Evet, evet. Tabii gayet
Tamam.
Şimdi yalnız burada bir dakika.
mutluyuz onun dışında. Ya, onun üzerine dedemin telefonu geliyor. Ben çocuğuma iyi bakamıyormuşum.
Şimdi burada kelimeyi yanlış kullanmayayım ama çocuklar cehalet var.
Ondan sonra beceremiyormuşum. İşe gitmiyorum, çalışmıyorum, evdeyim sürekli.
Herkesin yani şimdi saat 2'de
Cehalet eğitim değil sadece.
Soralım.
Doğru söylüyorsunuz.
saat 2'de doktor uykulu olur kan alamaz gibi bir söz cahilce bir söz müdür yoksa akıllı bir söz? Bir kere bunu öğrenmek istiyorum.
Mantıklı bir şey değil tabii ki baktı.
Ha?
Mantıklı bir şey değil tabii ki
Evet.
Mantıklı, cahil bir laf bu.
bakladığınız. Evet.
Şimdi bu kız telaş içinde, çocuk uyumuyor. İşte ne halt yapıyor? Uyku uyutmuyor ve uyumuyor ve perişan olduğu için çareyi onu hastaneye götürmekte bulmuş. Anne olarak, baba olarak. İkisi de bulmuşlar. Yolda gidiyor. Şimdi oradan uykuludur, kan alamaz, cehaletin daniskasıdır. Çünkü bunu söyleyeyim. O zaman cahil bir insanla çaresiz bir insanın savaşı mı bu?
Hayır, aslında güçler savaşı. Şimdi öyle cahil anlamında kullandığımız ya da eğitimsiz diyebileceğimiz ya da bu anlamda çok bilgisi olmayan insanlar dersek. Bu insan şimdi işte diploma değil zaten cahillik kastettiğimiz bizim.
Bence eğitimlilerde de yanlış kararlar alabiliyor orada. Evet.
Evet, değil, tabii tabii.
Diploma ile o kadar enteresan şeyler görüyoruz ki böyle olumlu yaklaşımlar, o kadar sahiplenici yaklaşımlar görüyoruz ki ya, ama burada oğlumuz üzerinde tahakküm kurmak, gelinimizi de aynı şekilde istediğimiz davranış biçimine sokmak gibi başka bir şey var. Biz yalnız burada enteresan bir şey var. Bunun çok öncesinde hepimizin yaptığı bir şey var. Toplum olarak biz birbirine bağlı bireyler gibi gözüksek de aslında birbirine bağımlı bireyleriz. Nasıl bağımlı bireyleriz? Biz işte 3 yaşında çocuğumuza kendi yemek yemesine izin vermeyiz, yediririz. 10 yaşına gelmiş bir çocuğun hala ayakkabısını bağlarız.
Evet.
13 yaşındaki çocuğun arkasından okula ödev yetiştiririz, okula müdahale ederiz. Onun yapması gereken her şeyi yapar. Çocukları bize bağımlı hale getiririz ve bundan da keyif alırız. Çünkü bize ihtiyaç vardır diye düşünürüz.
Peki bu çocuk da ne yapar?
Ve bu çocuklar 3 gün sonra 25 yaşına, 30 yaşına gelmiş, evlenmeye karar vermiş çocukların da evliliklerine, hayatlarına, eve alacakları eşyalara kadar biz karar vermek isteriz.
Evet.
Yani bu bizim aslında kendimize güvensizliğimizdir. Çocuğumuzu iyi yetiştirememişiz demektir ki onun alacağı kararlara saygı <clears throat> göstermiyoruz.
Tabii ki ispatıdır. İspatıdır. Evet.
Peki bir telefonumuz daha var Serap Hanım.
Burada
Onu da alalım.
tamam.
Leman Hanım Erzurum'dan arıyor bizi. Günaydın.
Alo Leman Hanım.
Günaydın.
Buyurun.
Buyurun yavrum, sizi dinliyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ ol canım.
Günaydın.
Ben aslında biraz önce arayan bayanın bir sözünden yola çıkarak aramaya karar verdim sizi. Çocuğumun babasız büyümesini istemediğim için evliliğe devam ediyorum dedi. Ben 23 yıllık evliliğimi geçen sene bitirdim. Bir yıl önce boşandım. Son 10 yıldır evliliğim ite kaka gitmeye başlamıştı. Çok büyük sıkıntılar yaşıyorduk. Şimdi ben bir yıl oldu boşanalı ama çocuklarım ve ben psikolojik tedavi görüyoruz. 12 yaşında bir oğlum, 18 yaşında bir kızım var. Kızım için belki biraz daha bir şeyler daha kolay, belki büyük olması ama oğlumun ciddi problemleri var. Mesela boşandıktan sonra tabii evde gördüğü babasının alkol problemi de vardı. Bundan kaynaklanan kavgalar, huzursuzluklar, bizde çok büyük şiddet olayı yoktu ama sözlü şiddet.
Hı hı.
Bazen bu şiddetten çok daha ağır yaralar bırakabiliyor insanda. Oğlum da şimdi korkular başlamıştı bundan bir 5 ay öncesine kadar. İnsanların bizi takip ettiğini, ben onları psikiyatriste götürdüğümde doktor beyin söylediği şey şu oldu. Şu anda evde 2 tane bayansınız, o sizin sorumluluğunuzu yüklenmek istiyor. Annemle ablamın başına bir şey gelirse onları ben korumak zorundayım. Ama baktığı zaman da küçük olduğu için kendini yetersiz görüyor. Gece bir ara sabah 8'de yatıyorduk. Herkes işe gidiyor. Biz ondan sonra yatıyoruz. Camdan bakıyor. Karşımızda bir inşaat var. İnşaatın camından anne bize bakıyorlar. Yolda yürürken dönüp sürekli arkasına bakıyor. Yatağa girdiği anda titremeye başlıyor. Ağlıyor, uyuyamıyor. Ama çok şükür doktorlarını çok sevdiler her ikisi de. Kızım bu sene zaten üniversiteye hazırlanıyor. Bu psikolojik tedavi onların hem kendilerini toparlamaları için ki ben de onlarla birlikte tedavi görüyorum. Biz hep birlikte, ben bunu şu şekilde düşünüyorum. Bizim evliliğimiz bir binaydı. Bu bina yıkıldı ve biz enkazın altında hep birlikte kaldık. Onun için de bu enkazın altından çıkabilip birbirimize faydalı olabilmemiz için hepimizin bir tedavi görüp hepimizin birlikte iyileşmemiz lazım. Birlikte yaralarımızı sarmamız lazım. Yalnız oğlumdan tek bir şeyim var, şikayetim. Bunu ne kadar azaltmaya da çalışsam bana karşı aşırı bir düşkünlüğü var. Televizyon izlerken gözümün yaşarmasına bile müsaade etmiyor. Anne ağlıyor musun? Diyorum hayır oğlum, anlatıyorum. Diyorum ki ben bir insanım. Ben kızabilirim, ben ağlayabilirim, üzülebilirim, sevinebilirim. Hepimiz böyleyiz. Yani duygularımı ben evin içinde sizin yanınızda gösteremezsem nerede gösterebilirim? Benim üzülmeme, ağlamama, yani hiçbir şeye tahammülü yok. Bana aşırı bir düşkünlüğü var. Korkuları da uykularımız çok düzene girdi çok şükür ama ufak tefek korkular yine devam ediyor. Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben şimdi şuna karar verdim ki kendimce, bilmiyorum ne kadar doğru düşünüyorum. Aslında bizler çocuklarımızın arkasına sığınıyoruz. Ben biraz önceki bayanda duyduğum gibi çocuğun babasız kalmasın, aile ortamında büyüsün. Hayır. Ben aslında tek başıma iki çocukla bir hayata atılmaktan korkmuşum.
O tür korkularımla çocuklarım daha güvende olur. Bir başlarında bir babaları, hayır. Çocuklarım çok yıprandı, çok üzüldüler. Bizde bir de bir başka bayan problemi vardı. 6 sene onu görerek yaşadılar. Çok büyük sıkıntılar çektiler çocuklarım. O yüzden aslında diyorum ki hayat bu kadar zor değil, korkulacak bir şey değil. İnsan istediği zaman, sağ olsun benim kendi ailem de bana çok çok büyük destek oldu. İnsan istediği zaman ayaklarının üzerinde durabilir, çocuklarına sahip çıkabilir. Ben 43 yaşındayım. Bu zamana kadar rahat bir hayat yaşadım. Ama şimdi bir şeyler yapıyorum. Kataloglardan satışlar yapıyorum çocuklarım okula gidince. Aile olarak onlara destek olmak istiyorum. Kurslara gidiyorum. Geçen sene bir kursa gittim. Bu sene aşçılık kursuna gidiyorum. Sertifikalar alıyorum bir iş imkanı olur diye. Evden bir şeyler yapıp içli köfte yaptım bir dönem, lokantalara verdim. Yani insan isterse eğer her şeyi yapabilir. Ben şimdi bakıyorum aslında o 10 senelik sıkıntıyı çok boşuna çekmişim. Ve ben aslında bu işi 10 sene önce bitirmiş olsaydım benim yaşım daha gençti.
Leman Hanım.
Ben belki daha çok iş imkanı bulacaktım. Belki çocuklarım bu kadar yıpranmayacaktı.
Leman Hanım. Leman Hanım. O kadar güzel konuştunuz.
Buyurun.
Çünkü hayatta size gelen fırtınayı nasıl kontrol edebileceğinizi çözmüşsünüz.
<laughs> Teşekkür.
Evet.
Ve bu büyük bir, herkes yapabilse bitti zaten, sorun kalmayacak. Bir de ekonomik olarak ayakta kalabilme gücünüzün de muhakkak anne baba desteğiyle yapmanıza rağmen yani bir önemli olan bir küçük yastığın bulunması. Bu yastığı bulamayan çok anneler var. Babaların eşlerinden bu yüzden ekonomik sebeple ayrılamıyorlar. Eğitimleri ve donanımları da olmadığı için keşke hepsi sizin konumunuzda olsalar. Hep fevkalade bir örnekti. Ve çok insanlara tercüman olabilir, değil mi?
Hakikaten tebrik etmek lazım. Ben çok keyifle dinledim. Çok ciddi bir mücadele. Herkes dediğiniz gibi böyle olabilse.
Ve gururla. Hı hı.
Ben
Şimdi bunun üzerine sokak röportajlarını izleyelim, sonra size devam edelim.
Eşinizle genelde hangi sebeplerle kavga edersiniz?
Ya şimdi kavga demeyelim de ona tartışma diyelim. Tartışma konularımızın başında herhalde en fazla çocukla ilgili problemler geliyor. Yok ödevini yaptı, yapmadı gibi.
Kıskançlık ya da yani herhangi bir olayda uzlaşamama gibi sebeplerden dolayı kavga ederim.
Genellikle yemek konusunda. Yemek konusunda. Çocuklar fazla ses çıkarınca.
Bana gösterdiği ilgisizlik yüzünden, ihmal yüzünden, üzerine düşen görevleri yapmadığından.
Boşanma kararı alsanız peki nasıl bir yol izlersiniz? Çocuğa bunu nasıl anlatırsınız?
Yani ben kendi açımdan öyle çocuk, bebek çağda çocuğum yok. Ama herhalde olduğu gibi, neyse olduğu gibi anlatırım.
Kesinlikle bir psikolojik destek alarak tabii ki. Eğer iyice kopmuşsa olaylar, bir destek yardımıyla bunu oğluma en iyi şekilde anlatırım.
Çocuk yeteri kadar aklı eriyorsa mutlaka karşısına alıp insanın konuşması lazım. Ama çocuk küçükse onu açıklamasını ileriye bırakmakta fayda var.
Kesinlikle bir psikolojik destek alarak tabii ki. Eğer iyice kopmuşsa olaylar, bir destek yardımıyla bunu oğluma en iyi şekilde anlatırım.
Şimdi birçok çeşitli nedenden olduğunu gördük ama Serap, sana artık bir sazı bırakalım. Çünkü daha gerçekten çok önemli bir konu, boşanmanın çocuğa nasıl anlatılacağı.
Evet, biz hiç konuşmuyoruz.
Geleceğiz.
Bir dakika, onu da yapamıyorsun.
Ama bir yorum yapıp ona geçelim.
Onu da yapamıyorsun. Adını vermek istemeyen bir seyirciyi ne yapacaksın? Alo.
Gene mi?
Merhaba.
Buyurun efendim, doktor karşınızda.
Merhaba Serap Hanımcığım.
Merhaba.
Ben 3,5 senedir eşimle hiçbir şekilde alakası olmayarak bir evde yaşamaya sırf çocuklar adına devam ediyorum. Çocuklarım bana karşı yapılan psikolojik ve maddi şiddet karşısında da bayağı üzgünler. Bu şekilde bir evliliği sürdürmek çocuklar adına sağlıklı olur mu acaba? Biraz zor bir şey soruyorum size ama.
Yok yok, hemen söyleyeceğim cevabını ben de, sürdürmeyin. Yani net, kesin. Neden? Zaten sizin de kafanız rahat olmadığı o kadar belli ki buraya bağlanıp soruyorsunuz bunu ve çok güzel de tanımlıyorsunuz. Diyorsunuz ki hiçbir alakamız yok. 3,5 yıldır aynı evde yaşıyoruz iki yabancı gibi. Siz sadece ev arkadaşlığı yapıyorsunuz demektir bu.
Aynen öyle.
Evet. Çocuklar kaç yaşında? Çocuklar derken?
10 yaşında ve 7 yaşında.
Evet. Şimdi bizim...
Özellikle kızımızda...
Bu ikinci evlilik mi oldu?
Buyurun sizi dinliyorum.
Yok, öyle bir şey yok.
Yok, 3,5 yıldır tatsızlık yaşıyorsunuz ama öyle mi?
Evet, evet. Ayrı odalarda yaşıyoruz ve iki düşman gibi yaşıyoruz.
Konuştunuz.
Birbirimizi görmek edemiyoruz aslında.
Konuşuyor musunuz peki, ne olacak bizim durumumuz? Buna nasıl bir çözüm bulacağız? Böyle mi gidecek?
Her sene bir boşanmaya karar veriyoruz. Her sene bu konuda bir adım atıyoruz ama çocuklar bizi bağlıyorlar. Ve benim böyle çok kucak açan bir ailem yok arkamda.
Nasıl bağlıyor?
Ye iç keyfine bak, böyle idare et git diyorlar. Ben de bir yere kadar, çünkü yıllardır hep ben istediğimi yaparım. Seni için